Ne dedim ben en son? Buraları keseceğiniz zaman silmeyin. Selamlar, Özgür ben Klinik Atlantis'ten. Bugün size ortodontik tedavi ile ilgili hasta sorumluluklarından bahsedeceğim. Ortodontik tedavide temelde hastalarımızın iki tane sorumluluğu vardır. Birincisi dişleri temiz tutmak, İkincisi de dişlerin üzerinde yapıştırılmış olan braketleri sağlam tutmak. Bu nedir? Dişleri temiz tutmak için tek yapacağımız şey dişlerimizi güzelce fırçalamak ve normalde gösterilenin iki katı özen göstermek. Sebebi de şu, braketlerimiz oldukça fazla yemek artıkları için retansiyon bölgesi, yani tutunma bölgesi oluştururlar. O nedenle standart bir ağza göre iki kat daha fazla yemek artığı birikecektir. Önemli olan yemek artıklarının birikmesi değil, ne kadar biriktiği değil, oradan ne kadar güzel uzaklaştırıldığıdır. O nedenle bizim ortodontik tedavi süresince iki kat özen göstermemiz, yani günde dört sefer ikişer dakika diş fırçalamamız gerekiyor. Bu birinci görevimiz. İkinci görevimiz braketlerimizi sağlam tutmak. Ortodontik tedavide sanılanın aksine çok büyük kısıtlamalar yoktur. Yani işte şunu yiyemezsin, bunu yiyemezsin, bunu içemezsin, sosyal hayatın mahvolur, öyle bir şey yoktur. Sadece dikkat etmemiz gereken sert gıdalar ve asitli gıdalardır. Bunlar nedir? Kuru yemişler. Atıyorum bu kuru yemişleri siz bir salatanın içine rendeleyip de yiyebilirsiniz. Ama braketi kıracak şekilde ağzınıza atıp sert bir cisim çiğnediğinizde braketiniz yerinden ayrılır ve o dişiniz tedavi dışı kalır. Bu ne demektir? Tedavinizin uzaması demektir. Yani sağlam tutmamızdaki önem şudur: tedavimizin olması gereken zamanda ve olması gereken başarıda ilerlemesi. O yüzden temelde iki görevimiz temiz tutmak ve sağlam tutmak. Bunları yaptığımız sürece ortodontik tedavide hiçbir şekilde zarar görmeyeceksiniz. Teşekkür ediyorum.